Herkese selam. Bugün neredeyiz? Bugün Tapir Bakırköy'deyiz. Niçin buradayız peki? Çünkü Hatay'a gidiyoruz. Ne yapacağız Hatay'da? Hatay'ın Toygarlı Köyü'ne gideceğiz. Çok sevgili öğrencilerimiz için karne hediyeleri hazırladık. Şimdi onları böyle size göstermek istiyorum. Stickerlarımız var, şans bilekliklerimiz var. Arkasından böyle kelebekli tokalarımız. Bütün öğrencilerimiz için kalem kutularından da aldık. Taçlarımız var. Ee, gördüğünüz gibi pembe. Çok tatlılar. Bununla beraber e, aynı zamanda çok sevdikleri slime e, oyun hamuru da var. Onlardan da aldık. E, diğer taraftan işte çoraplarımız var, şapkalarımız var. E, unicornlu e, ne derler kolyelerimiz var. E, <laughs> e, boyun e, bileklikleri deniyor. Onlardan var. Buralar böyle. Şimdi bunları güzel güzel paketleyeceğiz. Umarım beğenirler. Devam edeceğiz. Hatay'da görüşmek üzere.